Ana lan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Aa, balta. Alayım bari, alayım, dur dur. Ah ah ah, çıkmıyor lan. Ah, çıkarttım. O ne lan, kazık. Aa, ben alayım bari, götüne sokar belki.
Kimin götüne sokar?
Ah yürü. Ah. Gel bakalım buraya Ahmet.
Götüne sokar dediysen götüne girsin.
Ne yapıyorsun Mustafa Bey? Aa, bırak Mustafa Bey. Abi Mustafa Bey. Mustafa Bey bırak Mustafa Bey. Aa Allah Mustafa Bey.
Ben o kafası ezilen sensin.
Mustafa Bey.
O zombi de benim.
Mustafa Bey ne yaptın Mustafa Bey? Yürü git buradan. Sivil. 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 O nedir lan? Ne lan bu? Biri ölmüş la burada.
Deno'yu sikmişler.
Aa ne o? Neye benziyor? Alan bari, belki işimize yarar ya. Geliyorum Cevdet. Yettim Cevdet. Yetiyorum. Ay. Bacağım. Ah, ah. Mustafa. Hoş geldin. Aa, bunlar da ne? Hey. Hangisini deneyeyim? Bundan başlayalım. Hop. Bunu nasıl aldım? Bunu deneyelim. Nasıl aldım? Bunu deneyelim. Bak böyle yapabiliyorum. Vay. <laughs> Bak bu sonuncusu. Nasıl oldum? Yaşasın. Vay ay ana kim?
<laughs> Deno sen küfür ediyor.
Aa, başım. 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 Mustafa. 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 İyi misin Mustafa? Kalk Mustafa. Sana yardım edeceğim Mustafa. Aha. Yıllardır bize ne çektirdin lan?
Ana Deno.
Piç.
<laughs>
Gel lan buraya. O kalbe artık ihtiyacın yok. Aa! Aa. Tamam. Bu Mustafa için iyi olabilir. Mustafa yettim Jack. Mustafa yettim. Al.
Arkadaşlar bu video benim değil.
Hey. Nasılsın ahbap? Aynen çok şükür.
Bitti.